Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma sizin iş yerinizde daha verimli olmanız ve insanların gözünden daha iyi görünmenizi sağlayacak olan bir çalışmadır. Bu tür çalışmalar iş yerindeki ahlakı, her şeyi düzeltir ve insanların size olumlu gözle bakmasını sağlar. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, daha sonra bu kağıdı katlayıp cüzdanınızda saklayın, bilgisayar çıktısı olarak alıp kısa süre içinde olumlu etkileri göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem tutsak etme büyüsü yapıldıysa size bunu bozmak için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere gömün ve kısa sürede bu kağıdın içinde olumlu sonuç göreceksinizdir. Şimdi bu yaptığımız işlem öncelikle bir ekran görüntüsü, daha sonra bilgisayar çıktısını alıyorsunuz. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.